Dostlar, değerli keman virtüözü hocamız Hakan Güneysu hocamla birlikteyim. Kendisinden güzel bir parça rica ettim. Kırmadı beni sağ olsun. Neyleyim Köşkü, Neyleyim Sarayı yapacak bize. Buyurun hocam. Hocam elinize kolunuza sağlık. Teşekkür ediyoruz. Hemen kısa röportaj tadında e, mesleğimizi nerede icra ediyoruz hocam?
Cumhurbaşkanlığı İstanbul Devlet Türk Müziği Devlet Korosu.
Değil mi hocam? E, zaten az önce ben e, hocamla şöyle bir kulak e, şahidi oldum. E, ister istemez bir merhaba demek istedim onlara. Gerçekten e, harikuladeydi. Hocam tekrar tekrar gönül dolusu teşekkür ediyoruz. Meslek hayatınızda da başarılar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle.